Soner Yalçın'ın köşe yazısı. Başlık, Çatıyı yıktılar. Gassan F. Kenefani. Filistinli gazeteci, çok değerli edebiyatçıydı. Beyrut'ta aracına konan bombayla Mossad tarafından sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş iki'de katledildi. Sünni Müslüman idi ama Hristiyan Doktor George Habaş liderliğinde kurulan Filistin Halk Kurtuluş Cephesi, F H K C örgütünün sözcüsü ve yayın organlarının başındaki isimdi. Biri Müslüman diğeri Hristiyan idi ama onları mücadeleye ortak eden sosyalizm ideolojisiydi. O dönemler Filistin davası için Beyrut'a giden Türk devrimcilere de bu amaçla ev sahipliği yaptılar. Hristiyan, Müslüman, sosyal demokrat, sosyalist, Türk, Kürt, Arap ki hatta Japon, Alman hepsi Filistin davası için mücadele verdi. Kenefani'nin eşi de Filistin mücadelesine katılmak için Beyrut'a gelen Danimarkalı öğretmendi. F H K C aynı zamanda Filistin Kurtuluş Örgütü'nün çatı partilerinden biriydi. F K Ö isminin dünyada duyulmasına uçak kaçırma gibi F H K C eylemleri sebep oldu. Filistin Yasama Meclisi'nin bugün üçüncü büyük partisi bu örgütün siyasi büro üyesi Muhammed Abdullah ve Parti Genel Merkez Komitesi üyesi İmad Avt önceki gün Beyrut'ta faşist Netanyahu güçleri tarafından katledildi. F H K C yöneticilerinin öldürülmeleri dünya kamuoyunda Sünni İsmail Haniye ve Şii Hasan Nasrallah kadar yankı bulmadı. Artık dünyada sosyalistlerin katledilmesi değil, Sünnilerin, Şiilerin öldürülmeleri gündem oluyor. Peki ama niye? Bu sorunun, F K Ö çatısının yıkılması ile yakından ilgisi var. Tarihte kimi zaman çatı, temelden daha önemlidir. Filistin Komünist Partisi ismi çok kişiye ne kadar uzak gelecektir. Oysa bir dönem bölgenin en güçlü siyasi örgütlerinden biriydi. Araplar ve Yahudiler yıllarca etnisite tuzağına düşmeden İngiliz emperyalizmine karşı bağımsız tek devlet için mücadele verdi. Filistin Komünist Partisi, kapitalist hareket olarak tanımladığı Siyonizme hep karşı çıktı. İngiliz emperyalizmi ile çıkar ortaklığı yaptığını vurguladı. Parti, Siyonist-Yahudi ayrımında hep titiz davrandı. Tüm sömürge halkları emperyalizme karşı işbirliği yapmasından yanaydı. Partinin hedefi, her iki dini inanca saygılı, adil ekonomik düzeni, Arap-Yahudi öncü işçi sınıfının kurmasıydı. Sömürgeci İngilizler, etnisite gibi ince taktiklerle, geleneksel Arap liderliğini ve Siyonistleri birbirine kırdırmayı başardı. Bu çatışmacı ortam komünistleri de etkiledi. Tek devlet inşası zamanla yerini iki devletli çözüme bıraktı. Kimi komünistler bile, Arap-Yahudi toplumları birbirinden tamamen kopuk yaşadıkları için bölünmenin gerçeklik olduğunu yazdı. Birleşik Filistin sloganı rafa kalktı. Ne Filistin Komünist Partisi, ne F H K C, ne de F K Ö başarılı oldu.
Hepsi etnisiteye yenildi. Gassan F. Kenefani cenazesinde konuşma yapan F H K C lideri George Habaş şunu dedi. Siyonistler kültür soykırımı yapma amacıyla bir büyük edebiyatçıyı katletti. Emperyalizmin temel hedefi, etnik, kültürel değerlere saldırıyla kurtuluş hareketlerini bölüp parçalayıp sömürüye devam etmektir. Salt kültür etnisitesine yenik düşürüldü Filistin davası, bin dokuz yüz seksenlerden itibaren küresel kitle iletişim araçları vasıtasıyla din, mezhep çatışması çıkartılarak Filistin hareketini paramparça edildi. Bugün farklı mı? İran'ın nasıl hedef yapıldığını görmüyor musunuz? Ülkemizde de tanık oluyoruz, her mezhepsel grup kendi ölüsüne ağlıyor. Yetmiyor, Filistin, sözünü ağzından düşürmeyen kimileri hala Hizbullah düşmanlığı yapıyor. Hala emperyalizmin mezhep oyunları tuzağına düşülüyor. Gassan F. Kenefani'nin George Habaş'ın örgütü F H K C şehitlerini T K P dışında anan yok. Faşist Netanyahu katliamları bile Filistin davası konusunda birliği ittifakı cepheyi kurduramıyor. Tağut düzenidir Filistin'i çatısız bırakan. İkinci yazı. Başlık, Çuvaldızı batırmak. Adorno, Horkheimer, Marcuse, Fromm, Neumann, Habermas. Alman düşün insanları, felsefeciler. Marksistler idi. Ancak, Marksizmi yeniden düşünme amacıyla, Frankfurt Okulu, Toplumsal Araştırma Enstitüsü'nü bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurdular. Bu okulun başlıca konusu şu oldu. Alman işçileri, sosyalist devrimle kendilerini özgürleştirme yerine, neden Nazizmin cazibesine kapılıp Hitler faşizmine teslim oldu? Frankfurt Okulu'na göre sebep, emek fetişizmi, emek fetişleştirmesi, yaparak kültür ve d. etkileri görmezden gelmekti. Yani Marksizmi yeniden yapılandırmak gerekiyordu. Kapitalizm artık salt bir üretim tarzı olmaktan çıkmış, aynı zamanda kitle kültürü ve iletişimiyle, teknoloji ve çeşitli toplumsal denetim biçimleriyle proletaryanın uğradığı sömürünün şiddetini maskeleyen bir sistem haline gelmiştir. O yıllardan günümüze işçi sınıfının, Almanya'da kapkara gecelere nasıl bekçilik yaptığı, sadomazoşist düş kırıklığı yarattığı halen tartışılmaktadır. Bu entelektüel girişi niçin yaptım? Faşist Netanyahu'nun Orta Doğu'yu kana bulaması şu gerçeği ortaya çıkardı, Batı'nın zihinsel ölümü gerçekleşmiştir. Bırakın seyirci olmayı, perde arkasından her türlü desteği vermektedirler. Faşist Hitler'e destek vermeleri gibi yine kendi mezarlarını kazıyorlar.
Ki bunun üzerinde durmaktan ziyade şunun üzerinde durmanın daha önemli olduğunu düşünüyorum, İslam dünyası, İslamcılık niçin paramparça? Ki buna ekleme yapabiliriz, Araplar niye bölünmüş halde? Oysa, Filistin Kurtuluş Örgütü, F K Ö bin dokuz yüz altmış dört yılında kurulduğunda çatısı altında milliyetçiler, İslamcılar, sosyalistler herkes vardı, topyekun mücadele ediliyordu. Bugün paramparça edildi. Ve faşist Netanyahu bu parçalanmışlıktan yararlanıp örgüt liderlerini tek tek öldürüyor. Deniz Gezmişlerin askeri eğitim için gittiği, F H K C lideri Sosyalist Muhammed Abdülal, Hizbullah lideri Şii Hasan Nasrallah, Hamas lideri Sünni İsmail Haniye. O halde şu soruyu cesaretle sormalıyız. F K Ö parçalanmışlığının sebebi nedir? Ki bu İslam Arap Birliği'nin bozulmasına da sebep oldu. Siyasal İslam'a mercek tutmak zorundayız. Bu köşede İslam dünyasındaki bin dokuz yüz yetmiş dokuz dönemecini yazdım. İran devrimi ve Kabe baskını. Biri Hizbullah'ı doğurdu. Diğeri Hamas'ı doğurdu. Siyasal İslam, bin dokuz yüz seksenlerde Filistin mücadelesini böldü. Patenti C I A teşkilatına ait ılımlı İslam projesi bin dokuz yüz doksanlarda ayrılıkları daha da körükledi. Parçalanmışlık mezhepsel çatışmaları büyüttü. Mesela, Suudi Vehhabi anlayışıyla yetiştirilenler, Hamas lideri Sünni Haniye'ye ağıt yakarken, Hizbullah lideri Şii Nasrallah için iktidar ekranlarında, iyi oldu, tavrı aldı. Erdoğan iktidarı, Nasrallah'ın adını bile söylemeden Lübnan'a başsağlığı dilerken, daha iki ay önce Haniye için yas ilan etti. Emperyalizmin, parçala böl yönet, stratejisini unutmuşa benziyorlar. Faşist Netanyahu'nun oluk oluk kan akıtmasında siyasal İslam'ın ılımlı İslam projesinin katkısını göz ardı edilemez. En baştaki sorumuza dönersek, Almanya'da sosyalist devrim yerine neden faşizm iktidara geldi? Hitler iktidara gelmeden önce altı Kasım bin dokuz yüz otuz iki seçiminde oyu yüzde otuz yedi virgül iki idi. Buna karşılık işçi sınıfı bölünmüştü, sosyal demokrat oylar yüzde yirmi bir virgül beş ve komünistlerin oyu yüzde on dört virgül üç T. Mecliste milletvekili dağılımı Hitler'in yüz doksan altı iken diğer iki partinin toplamı iki yüz yirmi bir idi. Evet, bir sonraki seçimde Hitler'i iktidara sosyal demokratlar komünistler uzlaşmazlığı taşıdı. İşte, Haniye Nasrallah suikastları konusundaki bugün alınan farklı tavırlar, uzlaşmaz saflaşma faşist Netanyahu'yu güçlü kılıyor. Hümeyni, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ziyaretine gelen F K Ö lideri Arafat'a, gel bize katıl, dediğinde, ilk ayrılık tohumları atılmaya başlandı.
Bu yazı Soner Yalçın'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.